Bakın şimdi size bir şehircilikten bahsedeceğim. Almanya'da küçük bir kent. Grüne yakınlarında, ismi Grüne olan bir kentin yakınlarındayız. Burası yürüyüş yolu. Biraz önce bir tane Almanla selamlaştık. Şu giden Almanla. Hello dedim, o da hello dedi. Merhabalaştık, gülümseştik. Böyle buradan yürüyorlar. Kenarında bir nehir var. Çiçekler görüyor musunuz yani? Şöyle güzel bir yürüyüş yolu. Burada yürüyorsunuz. Ve size çok enteresan bir şey söyleyeceğim bakın. Şimdi şu merdivenlerden çıkacağım. Evet, çıkıyorum. Bakın şimdi burası hemen cadde. Hemen ana yol yani. Arabalar geliyor geçiyor. Evler falan var. Tekrar iniyorum. İndim ve yine buradayım. Bakın yürüyüş yolu. Sakin, sessiz. Canlılar var. Burada ne yazıyor biliyor musun? Bu çiçekler diyor, kelebekler ve arılar içindir diyor. Hier blüht es für Schmetterlinge.